12 Temmuz 1961'de bekar ve genç bir anne dördüzlerini dünyaya getirdi. Dördüncü bebek doğum sırasında hayatını kaybetti. Sağlıklı doğan üçüzlerse gerekli işlemlerin hemen ardından New York'taki Louise Weiss Evlatlık Edinme Merkezi tarafından farklı ailelere evlatlık verildi. Üçüzlerin evlatlık verildiği aileler rastgele seçilmiş aileler değildi. Evlatlık edinme merkezi aracılığıyla seçilen 3 ailenin de çocuk yetiştirme şekilleri ve sosyoekonomik durumları birbirinden oldukça farklıydı. Hepsi daha önce aynı merkezden evlat edindiğinden merkez aileler hakkında tüm bilgilere sahipti. Üç ailenin de birbirinden ayrılmış üçüz kardeşleri evlatlık edindiklerinden haberleri yoktu. Merkez ailelerle sözleşme yaparken onları şüphelendirmemeye çalışmıştı. Ancak her yıl çocukların gelişimini, zekasını, davranışlarını gözlemlemek için evlere gelen araştırmacılar ailelerde şüphe uyandırmaya başlayınca aileler merkezle iletişime geçti. Merkez ailelere bu gözlemlerin evlatlık verilen çocukların gelişimini ölçmeye yönelik sıradan bir çalışma olduğunu söyleyince ebeveynler bu durumun üstünde durmadı. Üç kardeşin de birbirlerinin varlığından haberi yoktu. Ta ki 19 yaşına gelene kadar. 1980 yılında New York Sidney Sullivan Meslek Yüksekokulu'na kaydolan Robert'ı arkadaşları Eddie adındaki bir kişiyle karıştırıyorlardı. Tanımadığı insanlar sırtını sıvazlıyor, gülümseyerek geçiyor, onu tanıyormuş gibi davranıyorlardı. Onun Robert olduğunu bilen arkadaşları bile benzerliğinden dolayı kendisine Eddie ismini takmıştı. Eddie aslında üçüzlerden biriydi. Ortak arkadaşları nihayetinde onları bir araya getirdi. Eddie ve Robert birbirlerine olağanüstü derecede benzediklerini ve bunun tesadüf olamayacağını düşündüler. Sadece fiziksel olarak değil, neredeyse her açıdan birbirlerinin kopyasıydılar. İkisinin sesleri bile aynıydı. Aynı filmlerden hoşlanıyor, güreş sporuyla uğraşıyorlardı. Ve her ikisinin de doğum tarihi, evlat edinme kurumları ve doğdukları yer aynıydı. Birbirlerini buldukları için halihazırda şaşkın olan iki çocuğu başka bir sürpriz daha bekliyordu. Yerel bir gazete birbirinden ayrılan ikizler başlığıyla bir haber yaptı. Makaleyi okuyup fotoğrafları gören David adında bir çocuk tıpkı Robert ve Eddie'ye benziyordu. Doğum tarihlerinin ve onlara evlatlık veren merkezin aynı olduğunu öğrenen David, Eddie ve Robert'ın üçüzü olduğunu anlayarak derhal onlara ulaştı. Ve bu sefer üçüzler bir araya geldi. Durum böylesi ilginç olunca olay yerel basının dışına çıkarak tüm dünyaya yayılmaya başladı.
Bundan sonraki süreç üç kardeşin aralıksız beraber vakit geçirmesi ve birbirlerini tanımasıyla geçti. New York gece hayatının altını üstüne getiren üçüzler her gün gazetelere, talk show'lara çıkıyordu. Yıllar içinde önce Robert, sonra David ve en son Eddie evlendi. Hayat onlar için mükemmel gidiyordu. Ancak üçüzler bir süre sonra annelerini merak etti ve onu bulmak üzere harekete geçti. Ve doğum kayıtlarından bunu başardı. Doğu yakasında oturan anneleri üçüzlere lise mezuniyet gecesinde hamile kaldığını anlattı. Ve maalesef üçüzler ile annelerinin çok yakın bir ilişkileri hiçbir zaman olmadı. Yani yıllar üçüzlerin annelerini değiştirmemişti. Kardeşler daha sonra kariyerlerine üçüzler adını verdiği restoranları ile devam etmeye karar verdi. Her şey yolundayken gazeteci Lawrence Wright'ın üçüzler hakkında yaptığı araştırma sonucu her şey darmaduman oldu. Lawrence tek yumurta ikizleri hakkında gizli bir deney olduğunu tespit etti. Bu deneyde üçüzler doğar doğmaz birbirinden ayrılmış ve farklı ailelere evlatlık verilmişti. Fark edilen en önemli şey ise deney için kullanılan bu bebeklerin Louise Weiss'tan gelmesiydi. Bu noktada Lawrence Wright üçüzler ile iletişime geçti ve onlara bir deneyin parçası olduklarını söyledi. Üçüzler biraz düşündükleri zaman çocukken her zaman birilerinin eve gelip kendilerine test yaptıklarını ve onları videoya aldıklarını hatırladı. Merkez zamanında ebeveynlere çocukların gelişiminin takip edildiğini bahane göstermiş olsa da aslında deney için belge toplandığı ortaya çıktı. Lawrence araştırmalarına biraz daha devam ettiğinde ise bu deneyin başındaki kişinin psikiyatrist Peeter neubauer olduğunu keşfetti. New Yorklu Peeter neubauer üçüzlerin birbirinden ayrı ve farklı koşullarda büyüyünce ne tür davranışlar ve özellikler sergilediğini anlayabilmek için bu üçlü üzerinde bir deney yapmıştı. Üstelik bu psikiyatristin tek kurbanları üçüzler değildi. Neubauer birçok ikizi ve üçüzü bu deney uğruna birbirinden ayırmış, farklı ailelere evlatlık vermeye ikna etmiş, bir test uğruna hayatlarının mahvolmasına sebep olmuştu. Fotoğrafta yer alan Alison Kanter ve Michelle Murkoff da bu deneyin kurbanlarındandı. Onlar da DNA testi sonucu birbirini bulan kardeşlerden sadece ikisiydi. David bir röportajında evraklarda bizi katılımcılar diye adlandırdıklarını gördük. Halbuki katılımcı değil, kurbandık diyor. Devlet destekli olduğu düşünülen bu deneyde üçüzlerin her biri farklı ailelere verilmiş, hepsinin gelişimleri, hayatta yaşadığı zorluklar ve benzeri konular izlenmişti. Asıl amaç ise ebeveynlerin karakterinin çocuklarına ne kadar etki edeceğini gözlemlemekti.
Deney 1980 yılında resmen tamamlanmıştı. Ancak o tarihte bile bu deneyin bilimsel değeri ve etik arka planı hakkında çok fazla soru işareti vardı. Çünkü merkezin ve şu an hayatta olmayan Neuber'in tüm verileri 2065 yılına kadar mühürlemesinden dolayı çalışmanın tamamı hiçbir zaman yayınlanmadı. Neuber'in endişesi bu etik dışı deneyin detaylarını duyacak olan halkın kendisine sırt çevirmesiydi. Bu nedenle verileri ve sonuçları mühürleme kararı aldı ve 2008 yılında 94 yaşında hayatını kaybetti. Maalesef günümüze kadar veriler hala yetersiz olduğu için bu spesifik deneyin sonuçları ve bulguları hakkında çok fazla bilgi verilemiyor. Şu anda Yale Üniversitesi'nde saklanan verilerin 11.000 sayfanın üzerinde olduğu ve 2065 yılına kadar gizli tutacağı biliniyor. David'e annelik yapan Claire Kellman, David çok erken yaşta konuşmaya başlamıştı. Bir gün beni uyandırıp benim bir kardeşim var dediğini hatırlıyorum. Bu hayali kardeş hakkında konuşmuştuk. David'in bebekliğinde yaşadığı ayrılık anksiyetesinin belirtileri daha sonra ortaya çıktı. Ama biz bunun önemini çok sonra anladık şeklinde konuştu. Üçüzler birbirlerini tanıdıkça zamanla aslında o kadar da iyi anlaşamadıklarını fark ettiler ve üçünde de psikolojik sorunlar baş göstermeye başladı. David üçüzler arasında en çok ayakları yere basandı. Eddie ise içe dönüktü. Psikolojik problemler yaşıyordu. Bu sorunlar içinde restoran işi zamanla düşüşe geçti ve sonunda Robert yıllardır hayalini kurduğu avukat olma isteğiyle ortaklıktan ayrıldı. Kendisine manik depresyon teşhisi koyulan Eddie yaşadıklarının üstesinden gelemedi ve 1995 yılında arkasında bir eş ve küçük bir kız çocuğu bırakarak 33 yaşında intihar etti. Üçüzlerden kariyerine avukat olarak devam eden Robert şimdilerde Brooklyn'de eşi ve iki çocuğuyla birlikte yaşıyor. Bir sigorta şirketinde çalışan David ise eşi ve iki çocuğuyla birlikte New Jersey'de yaşıyor. 19 yıl sonra birbirlerini bulan kardeşlerin enteresan hikayesi 2018 yılında Üç Tanıdık Yabancı adlı biyografi belgesel türündeki bir filme konu oldu.